Merhabalar değerli izleyiciler. üç Nisan Çarşamba gününden hepinize sevgiler, selamlar. Ee, şimdi seçimleri atlattık fakat e, iktidar e, hem olayın paniğinde hem şokunda. E, onun için de çok garip işler yapmaya başladı. E, buna karşı bütün toplumun duyarlı olması gerekiyor. Herkesin çok sakin, provokasyonlara e, gelmeden e, olayı atlatmamız gerekiyor. Nedir diyeceksiniz? E, dünden bu yana Güneydoğu illerinde çok ciddi olaylar baş gösterdi. Ve buna karşı da gerçekten çok şiddetli bir devlet gücü kullanılıyor. Bunlarla ilgili bazı görüntüler de sizlere sunmak istiyorum. Ama bazı tehlikelere önce dikkat çekmek gerekiyor. Şimdi bu iktidar aslında beklemediği bir yenilgi aldı. Yani farkındaydılar oyların düşeceğini. Hatta işte İstanbul'u, Ankara'yı alamayacaklarını, İzmir'i alamayacaklarını biliyorlardı ama Mersin, Adana, Antalya, Muğla e, gibi illerde e, kesinlikle kazanacaklarına inanıyorlardı. Ama esas şok o değil. Yani bu iller zaten muhalefetin elindeydi. Hani onları almak bir zafer olacaktı. İstanbul'u kaybetse bile oradan belki bir çıkış düşünüyorlardı. Ama beklemedikleri başka şey oldu. Ve adeta Türkiye haritası değişti. Yani Türkiye haritasının seçmen dağılım görüntüsü değişti. Ve hiç aklına bile getirmediği yerleri kaybetti A K P. Şimdi e, dikkatinizi çekerse hemen o gece Erdoğan balkon konuşması yaparak e, hem işte o karizmayı çizdirmemek için herhalde, yani ben e, hiç fark etmez dimdik ayaktayım diye. İşte dün akşam da zaten Ankara'da tur yapmış, gençlerle falan konuşmuş. Görüntüleri izledim, onları vermeyeceğim. Zaten nasıl olsa bütün yandaş kanallar ballandıra ballandıra anlatacaklar. Hani Ankara yüzde altmışla C H P kazanmış, Erdoğan geziyor. Nasıl bir sevgiseli? Herkes koşturuyor, fotoğraflar çektiriyor. Erdoğan herkesle konuşuyor. İçki içenler dahil herkese afiyet olsunlar diyor filan. Ee, o dik durma şeyi. Ama ne dedi? Önümüzde dört yıl var dedi. Bu yerel seçim dedi. Yerel seçimler bizim için çok önemli bir dönüm noktası. Göreve devam edeceğiz. E tabii bunu söyleyecek. E, gayet doğal. Yani ben de olsam ilk başta söyleyeceğim açıkçası odur. Yani aman diye. Fakat e, çok ciddi bir güvensizlik oyu aldılar. Yani bu seçim, mesele C H P'nin otuz yedi alması, birinci olması falan değil. Toplumsal muhalefet yüzde ellinin çok üzerine çıktı. Bu A K P'yi çok korkutuyor. Bu andan itibaren berbat ettikleri, batırdıkları, batağa soktukları ekonomiyi tekrar ayağa kaldırmak için alacakları her tedbir halkın canını yakacak. Bunun kaçarı yok. Şimdi bunu perdelemek gerekiyor. İşte bunu perdelemek için ve nankör dedikleri halka ders vermek ya da yenilgiyi örtbas etmek için gördüğüm kadarıyla provokasyonlara kalkışıyorlar. Şimdi bu seçimlerde gördüğümüz en temel e, farklılıklardan biri sandıklara anında itiraz neredeyse hiç olmadı. E, çünkü açıldıkça çok yoğun bir şekilde ortaya çıkıyor bazı gerçekler. Fazla itiraz edemediler. Ancak seçim bittikten sonra başta İstanbul olmak üzere birçok yerde atağa kalktılar. Yani o ilk şok atlatıldı. Şimdi İstanbul'un birçok ilçesinde e, itirazlara başladılar. E, yoksa seçim yeniden yapılsın, sandıklar yeniden sayılsın ve Yüksek Seçim Kurulu C H P'den gelen, örneğin Pendik'teki, e, İstanbul Pendik'teki itirazları reddederken, Ümraniye'deki itirazları reddederken C H P'nin kazandığı ilçelerde A K P'nin yaptığı bütün başvuruları kabul edip tekrar tekrar oy saydırmaya başladı. Ülkenin birçok yerinde C H P'nin kazandığı. Ama Güneydoğu çok daha farklı. Güneydoğu'da çok ilginç bir durum oldu. O şeyi koyabilir miyiz arkadaşlar? Van seçim sonucu var. Van seçim sonucuna birlikte bir bakalım. Şimdi Van'da e, Abdullah Zeydan e, DEM Parti adayı olarak seçime girdi. Abdulahat Aras da A K P adayı olarak girdi. Şimdi rakamı görüyorsunuz. Van halkının yüzde elli beş buçuğu Abdullah Zeydan'a oy vermiş. Abdulahat Arvas da A K P adayı yirmi yedi nokta bir. Şimdi bu Abdullah ve Arvas'ın seçim öncesi bir konuşması var. Konuşması var. Orada farkında olmadan itiraf ediyor. Diyor ki Van'da benim kayyum olmamı istediler ama ben istemedim. Çünkü kayyum olarak atamak değil, mücadele ederek, kazanarak gelmek istedim. Zaten onun için gece gündüz çalışıyoruz diyor. Fakat seçimler bitti. Tam bitti. İş artık mazbataların verilmesine geldiği sırada birdenbire ya savcılığın bir itirazı ve mahkemenin bunu kabulüyle Abdullah Zeydan'ın e, seçilme yeterliliğinin olmadığı, çünkü siyasi yasaklı olduğuna karar verildi. Daha önce alınmış bir mahkeme kararı var. Bir terörle bağlantı nedeniyle yargılanmış, mahkum da olmuş. E, hapiste de yatmış. Bu arada ona bir takım siyasi yasaklar da konmuş. Fakat e, hapishanede geçirdiği süre yeterli görülüp tahliye edildikten sonra avukatları başvurmuşlar. Siyasi yasakların kalkmasına karar vermiş mahkeme. Bunun üzerine adaylığa başvuruyorlar. Adaylık Yüksek Seçim Kurulu tarafından kabul ediliyor. Her şey tamam. Ama ondan sonra tam seçim bitimine beş dakika kala savcılık diyor ki bu adam aday olamaz. Ya kardeşim, yani askıya çıktı ta Şubat ayının efendim şeyinde yirmisinde. Ondan sonra üç Mart'a kadar itiraz süreleri vardı. Adam orada gene aday gözüküyor. Propagandalar yapılıyor, afişler asılıyor. Çıt çıkmıyor. Tam seçime doğru bam, Diyor ki olamaz. Hemen mahkeme diyor ki evet olamaz. Ya bunun temyizi var, itirazı var. Onu bile dinlemiyorlar ve ne oluyor? Mazbatayı yirmi yedi oy alan e, A K P'ye veriyorlar. O da alıyor mazbatayı. İşte bunun üzerine başta Van olmak üzere birçok yerde Güneydoğu'da ve bazı batı illerinde küçük çaplı da olsa protestolar başladı. Şimdi bu protestolar bahanesiyle devletin silahlı gücünü sahaya sürdüler. Şimdi birkaç görüntü izletmek istiyorum size. Bir mesela sopalı adamlar var. Onlar polis mi değil mi? Onu anlayamıyoruz. Bakın bir izleyelim. Hatta sesle açalım. Kısa kısa görüntüler bunlar.
Çektim, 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 çektim. Bırak zaten yine ya. Mehmet yukarıdan taş atıyorlar. Mehmet geri çekil.
Şimdi bakın e, yani bunlar muhtemelen ya polis ya da polise destek olan bir takım siviller. Ellerinde sopa var. Öbürlerinin ellerinde silahlar var. Tomaların yanındalar. Yani demek ki en azından hani terörist ya da işte eli sopalı vandal vatandaş falan değil. E, çok e, garip bir şeyler. Şimdi devam ediyor mesela. E, gece protesto oluyor. Gene Hakkari burası. Bir görüntü daha var. Çocuklar var, yani genç bir çocuk mesela yere yatırıp dövüyorlar. Yukarıdan birileri çekmiş. Onu izleyelim. Şimdi bu da böyle bir görüntü. Ee, sonra devam edelim. Ee, bir dükkan içine girerek yani olaylar oluyor. Biri ya içeri kaçıyor ya da polis kovalarken içeri giriliyor. İçeride arbede var. Onu da izleyelim.
Şimdi değerli izleyiciler bakın silahlar da patlıyor. Şimdi bir kentte ki buralar hassas bölgeler, e, yani hem terörün provokasyonuna açık hem halkın önemli bir bölümü terörist falan olmamakla beraber yaşanan bazı olaylara e, çok hızlı ve heyecanlı tepki de verebiliyor. Silahlar falan patlamaya başladığı an e, o bölgede bazı olayların önünü e, kesemezsiniz. Bakın mesela Tomaların sokakta olduğu Van gene e, gece gündüz halk bir şekilde ayakta, sokaklardalar. Ama efendim biz terörle mücadele ediyoruz, işte halkı dağıtacağız falan. Şimdi bakın dün gece Van. Evet. Bu sade şeyde değil, mesela Adana'da da bir protesto gösterisi oluyor. Sonra polisin şiddetli tepkisi üzerine binalara kaçışıyorlar. Şimdi bina içi görüntüleri var. Hem de üçüncü kat. İnsanlar perişan halde. Bir de onu izleyelim.
Burası üçüncü kat. Kriz geçirenler var yerde. Nefes almakta insanlar güçlük çekiyor.
Acil, acil, acil bize acil gelsin. Allah Muhammed için acil gelsin. Bak hasta söylüyor. Acil.
Bir dakika. Aşağısı da bu durumda vekilim. Her yeri polis ablukasında. İçeriden dışarıya çıkılmasına da izin verilmiyor.
Evet. Bir son görüntüde gene e, Hilvan'da, Hilvan'da da seçimlerin iptaline karar verildi. A K P itiraz edince Hilvan'da seçimler iptal edildi. iki Haziran'da yenilenecek. Bunu tabii halk protesto ediyor. Halkla polisin karşı karşıya geldi. Burada büyük bir olay yok fakat protestocular Yüksek Seçim Kurulu'na ya da ilçe seçim kuruluna yürüyorlar. Bir de o görüntüyü izleyelim. Bu kadar yeter herhalde size. Yani daha fazla gerek yok. Daha başkaları da var ama.
Şimdi değerli izleyiciler, hiç kimse bunları efendim hukuk kuralları, demokratik kurallar, yok asayişin sağlanması falan gibi izah etmeye çalışmasın. Çok hassas bir seçim yaşadık. Herkesin böyle en üst noktaya çıktığı bir seçimdi bu. Ve bunun sonucunda Türkiye'de adeta bir hava, bahar havası yaşanırken bu iktidar yenilginin hıncını çıkarmak için bana göre intikam operasyonu başlattı. Bu iş için en hassas yer Güneydoğu. Çünkü oradaki bir takım olaylar ülkenin diğer yerlerinde çok hoş karşılanmayabilir. Ya da bunları sömürmek, bunları istismar etmek çok kolay. İşte görüyorsunuz değil mi? DEM, C H P ile işbirliği yapmışlardı. Görüyor, bölgeyi ateşe veriyorlar, polise saldırıyorlar gibi bir takım yayınlarla Türkiye'nin diğer tarafları etkilenmek isteniyor. Yani ortada bir ekonomik çöküş var. İnsanlar perişan. Efendim, e, hayat pahalılığı acayip artmış. Enflasyon yüzde yüzlerin üzerinde. Ve bu iktidar güvensizlik oyu almış durumda. Güvensizlik oyu almış. Herkes artık diyor ki arkadaş senin işin bitti. Dur bakalım nasıl gideceksin. Bunun üzerine örtmek için çok herkesin de kabul edeceği ya da herkesin bir şekilde etkilenip sessiz kalacağı bir şey yaratmak gerekiyor. Bu iş için de en rahat yer Güneydoğu. Çünkü siz iki bin on sekiz seçim, iki bin on dokuz, pardon, iki, evet, iki bin on dokuz Cumhurbaşkanlığı seçiminden daha sonra iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimine hepsinde neyi yaptınız? iki bin on sekiz tabii, iki bin on dokuz yereldi. iki bin on sekiz, iki bin yirmi üçe kadar hep bu propagandayı yapmışsınız. iki bin yirmi üç seçim propagandası, terör, DEM Parti, C H P, C H P, P K K, Kandil bilmem ne. Yani sonuçta toplumun bir bölümü bu konuda çok hassaslaşmış, diğer bölümü de bunun etkisi altında kalmış. Şimdi siz burada sudan bir bahaneyle bir fiili durum yaratıyorsunuz. Bunun tepki çekeceğini görüyorsunuz. Bunun değişik yerlerde protesto da edileceğini biliyorsunuz. Ve bu protestoları asayişi koruyoruz. Efendim e, hukuk böyle emrediyor, güvenlik gerekçesi bilmem ne deyip halkın üzerine de bir şekilde yürüyorsunuz. Ondan sonra olaylar geliştikçe bunun Türkiye'yi etkilemesinin ne kadar ters olacağının da farkındasınız. Bunu yapıyoruz. Yapmayın bunu. Bu Türkiye'ye hançer sokmakla eşdeğerdir. Bu büyük bir provokasyondur. Buna bütün parlamentodaki siyasi partiler, A K P tabii, M H P tabii ki bir şey yapmayacak ama aklı başında sağduyu sahibi herkesin bu korkunç provokasyona, bu intikam operasyonuna karşı çıkması gerekiyor. Kimse çekinmesin, korkmasın. Terörden yana mısın? Sen vay demi tutuyorsun, demek ki P K K'dan emir alıyorsun gibi abuk sabuk suçlamalara göğüs germek zorundayız. Türkiye'yi ateşe atmaya çalışıyorlar. Bu iktidarın sonu yok. Gidecekler, bu belli. Ama giderken ülkeyi ateşe verip gitmelerine izin vermemeliyiz. Herkes çok sağduyulu olmalı. Bu provokasyona şiddetle karşı çıkılmalı. Buradaki bu oyunlar mutlaka sergilenmeli. Kimse etki altında kalmamalı. Ama canım işte onları biliyorsunuz, işte bu Abdullah Zeydan P K K için övücü sözler söylemiş. Yani bu hukuksuz bir davranışla orayı provoke etmenin gerekçesi olabilir mi? Şimdi görüyorum bir takım muhalif çevrelerde de ama canım işte adamlar da böyle. Ya mesele o değil. Onların hepsini hallederiz. Onların hepsi sakin, soğukkanlı davranırsak bunlar giderilecek unsurlardır. Ama siz daha seçimin ertesi sabahı, hatta o gece provokasyonlara başlıyorsunuz, intikam operasyonuna başlıyorsunuz. Oradan aldığınız güçle başka yerlerde de olay çıkartmaya çalışıyorsunuz. İşte söyledim başta, İstanbul başta olmak üzere bir takım yerlerde yoğun itirazlara başladılar. Mal kaçırmaya başladılar. Para kaçırmaya başladılar. Bunların hepsi gözümüzün önünde. Yaşıyoruz bunları. Bu iktidar gitmemek için elinden geleni yapacak. Daha doğrusu gitmemek de değil, sağlıkla gitmek için. Korkuyorlar çünkü. Bize bir şey olur diye korkuyorlar. Çünkü o kadar birikmiş dosya var ki hiçbiri açılamıyor. Türkiye yaptırımların mümkün olmadığı bir ülke haline geldi. Her şey gözümüzün önünde yaşanıyor ama hiçbirinin hesabını soramıyoruz. Çünkü bu iktidar bütün gücünü kullanarak devletin kılcal damarlarına kadar böyle çökmüş durumda, kılınızı kıpırdatamıyorsunuz. Ne söylerseniz söyleyin yargıdan dönüyor, efendim valilikten dönüyor, bakanlıktan dönüyor. Hiçbir şekilde bir şey yapılamıyor. Ama bir gücümüz var. İşte artık her şey eskisi gibi değil. Bu iktidar güvensizlik oyu aldı. Bunu şimdi barış içinde, hukuka, demokratik kurallara, özgürlüklere bağlı kalarak çözmek zorundayız. Bu olayları yaratmalarının sebebi baskın bir seçim yapma arzusundan kaynaklanabilir. Onun için bugünkü yazımda ve seçimden bu yanaki konuşmalarımda hep şunu dile getiriyorum. Sakın ola ki hemen erken seçim yapalım, gidelim gibi bir duyguya kapılmamalı muhalefet. Bu iktidar onu zorlamak istiyor. Ama fiili durum yaratıp Kaos yaratıp, toplumda müthiş bir endişe yaratıp hadi bakalım seçime deyip onun etkisiyle kazanabileceğini düşünüyor. Tıpkı iki bin on beşteki gibi. iki bin on beşte de aslında ilk kez birinciliği kaybetmemişti ama salt çoğunluğu kaybetmişti mecliste. Yani tek başına iktidar şansını kaybetmişti. Ne oldu arkasından biliyoruz ne olduğunu. Ve bir anda kırka düşmüş A K P kırk dokuz buçuğa kadar çıktı. Niye? Müthiş korkuttular. Muazzam bir provokasyon. Halk güvenlik endişesi içinde. Eyvah ülke bölünüyor, parçalanıyor. Can güvenliğimiz kalmayacak endişesiyle pat dedi gitti. Aman aman bunlar kalsın dedi. Aynı numarayı yapmak istiyorlar. Bunların başka hiçbir anlamı yok. Çünkü bilerek ve isteyerek organize edilmiş bu. Bir aday ta yirmi Şubat'ta ilan edilmiş, üç Mart'a kadar askıda kalmış. Hiçbir itiraz yok. O savcılık yeni mi uyandı? Yani tam seçimin sonuçlanmasına beş dakika kala adamın da kazanacağı kesinken mi? Şimdi onu yapmış, bunu yapmış. Onların hepsini tartışmaya açmamak gerekiyor şu an için. Hepsi hallolur onların. Ama adam e ama işte P K K'nınmış falan. Neredeydin kardeşim? İşte devleti böyle çürüttüler. Devletin bütün görevlilerini kendilerine kul köle ettiler. İşte o savcılık beş dakika kala müracaat edip ülkeyi bir anda ateşe atmayı göze alabiliyor. Buna dikkat çekmek istiyorum. Çırpınarak dikkat çekmek istiyorum. Bunları hep taraflı efendim bir takım menfaatlerle anlatmaya çalışıyorlar. Siyasetçiler de onların bir takım yandaşları da. Ben size çok sade dille, düz, herkesin anlayacağı bir şekilde, herkesin ikna olacağı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çok tehlikeli bir oyun oynuyorlar. Bu oyunun önüne geçmek bu halkın iradesinde var. Öyle bir karşı çıkma olur ki kıllarını bile kıpırdatamazlar. Ama eğer sessiz kalınırsa, amalarla, fakatlarla, şöyleydi de böyleydi de yan toplara taca atmalar başlarsa, bakın söylüyorum size, muazzam bir kaos yaratırlar ve anında baskın seçime giderler. Plan bana göre bu. Çünkü çaresizler. Ekonomik olarak yapacakları hiçbir şey yok. Dünyadan, hiçbir ülkeden para gelmiyor. Alacakları her tedbir can yakacak. Canı yanan halk iyice A K P'ye düşman olacak. İyice ondan uzaklaşacak. Bunun önüne geçmenin yolu içeride bir kargaşa çıkarmak, gözleri ekonomiden, siyasetten, teröre, şiddete, kaosa çevirmek. Buna engel olmalıyız. Şu anda güçlü bir muhalefet var artık. Ve muhalefetin temsilcilerinin de o çekingenlikleri, tedirginlikleri, hatta korkmaları üzerlerinden kalkmış olmalı.
O cesaretle, o güçle bu iktidarın kaos planına ve intikam operasyonlarına karşı dimdik ayakta durması gerekiyor. Uyarmak için yapmak istiyorum bu konuşmayı. Onun için belki de biraz heyecan dozu yüksek konuşuyorum ama yazıktır bu ülkeye. Bu ülkeyi kendi elimizle ateşe atamayız. Bu ülkeyi ateşe atmak isteyenlerin de önüne dağ gibi çıkmak zorundayız. Bu kadar ucuz değil işler. Bu kadar kötülük yeter artık. Millet zaten seçimde yeter dedi. Bu provokasyonlara karşı da yeter diye en yüksek sesimizle haykırmalıyız diyorum. Bugünlük bu kadar. Başka konuya girmek istemedim. Çünkü çok can sıkıcı bir olay. Yarın görüşmek üzere. Umuyorum ve diliyorum Türkiye bu iktidarın bu intikam operasyonundan ve kaos çıkarma planından tez zamanda kurtulacak ve iyice esenliğe kavuşacağız. Hoşça kalın.